Kaşağı Ömer Seyfettin. Biz çocukken büyük ve güzel bir çiftlikte yaşıyorduk. Ben ve kardeşim Hasan en çok atları seviyorduk. Babamın birçok atı vardı. Bizim en büyük eğlencemiz ahıra gitmek ve seyislerin atları temizlemesini izlemekti. Seyisler atları temizlemek için demirden bir alet kullanıyorlardı. Bu aletin ismi kaşağıydı. Atlar temizlenirken çok mutlu oluyorlardı. Bir gün babam evde yoktu. İstanbul'daydı. Annem ve hizmetçiler evdeydi. Ben ahıra gittim. Tek başımaydım. Canım sıkılıyordu. Kendi kendime bir atı tımar edeyim diye düşündüm. Kaşağı aradım ama bulamadım. Sonra gümüş bir kaşağı aklıma geldi. Bu babamındı ve çok değerliydi. Onu sandıktan çıkardım. Çok parlak ve güzeldi. Atın yanına gittim ve sürmeye başladım. Fakat at huysuzlandı, çifte atmaya çalıştı. Çünkü bu kaşağı çok keskin ve sertti. Ben çok sinirlendim. Sen görürsün dedim. Gümüş kaşağı aldım ve duvardaki taşa hızlıca vurdum. Kaşağı kırıldı. Kırık parçaları yalağın içine attım ve ahırdan kaçtım. Akşam babam eve geldi. Ahıra girdi. Biraz sonra korkunç bir ses duydum. Babam bağırıyordu. Gel buraya, kim kırdı bunu? Ben korkudan titreyerek ahıra gittim. Babamın elinde kırık gümüş kaşağı vardı. Gözleri ateş gibiydi. Bunu kim kırdı? Diye sordu. O an çok korktum. Eğer ben kırdım dersem babam bana çok kızacaktı. Şeytan aklıma girdi ve yalan söyledim. Ben kırmadım baba dedim. Kim kırdı peki? Hasan kırdı dedim. Sabah sandıktan aldı, oynarken taşa vurdu. Babam hemen Hasan'ı çağırdı. Hasan, zavallı kardeşim, hiçbir şeyden haberi yoktu. Babam, bu kaşağı neden kırdın diye bağırdı. Hasan şaşırdı. Mavi gözleri doldu. Ben kırmadım babacığım, elime bile almadım dedi. Ben araya girdim. Yalan söylüyor baba. Ben gördüm, o kırdı dedim. Babam bana inandı. Hasan'a döndü ve suratına bir tokat attı. Yalancı dedi. Hasan ağlayarak ben kırmadım diyordu ama babam onu dinlemedi. Çık git buradan. Bir daha ahıra girmene izin vermiyorum. Artık atlarla oynamak yasak dedi. Hasan ağlayarak eve koştu. Ben ise artık biraz rahattım ama kalbimde tuhaf bir ağırlık vardı.
Aradan aylar geçti. Hasan o günden sonra hiç gülmedi. Hep sessizdi. Bir sabah Hasan yataktan kalkamadı. Ateşi çok yüksekti ve boğazı ağrıyordu. Doktor geldi, muayene etti. Babam endişeyle sordu. Neyi var doktor bey? Doktor başını salladı. Difteri dedi. O zamanlar bu hastalık çok tehlikeliydi. İlaçlar yetersizdi. Hasan günlerce yattı. Ben odasının kapısından ona bakıyordum. Vicdan azabım beni yiyip bitiriyordu. Allah'ım diyordum. Kardeşime iftira attım. O benim yüzümden hasta oldu. Eğer ölürse ben ne yaparım? Ona gerçeği söylemek, ben kırdım, beni affet demek istiyordum ama cesaret edemiyordum. Bir gece dadımız Pervin beni uyandırdı. Kalk dedi. Hasan seni çağırıyor, durumu kötü. Hemen kalktım, koştum. Babam Hasan'ın başında ağlıyordu. Hasan zorla nefes alıyordu. Gözlerini açtı, bana baktı ve gülümsedi. Gel abi dedi. Ben ağlayarak yatağına sarıldım. Hasan dedim, beni affet. O kaşağı... Sözümü bitiremedim. Hıçkırıklar boğazıma düğümlendi. Hasan gözlerini kapattı, başını yastığa koydu ve bir daha açmadı. Kardeşim ölmüştü. Ben o gece hayatımın en büyük dersini aldım. Ama çok geçti. İftiram ve yalanım ömür boyu kalbimde kara bir leke olarak kaldı.